Bayburt'un kalesi yüksek, nasip olsa gidip görsek. Bayburt'un kalesi yüksek, nasip olsa gidip görsek. Döneri lezzetli yesek, nasıl unutan Bayburt. Döneri lezzetli yesek, nasıl unutan Bayburt. Bayburtlu yan Bayburtlu, dolması var kurusu. Bayburtlu yan Bayburtlu, dolması var kurusu. Sanma giden unuttu, nasıl unutan Bayburt. Sanma giden unuttu, unutamam Bayburt'u. Bayburt dört dağ arası, içimde hasret yarası. Bayburt dört dağ arası, içimde hasret yarası. İşte vatanım orası, nasıl unutan Bayburt. İşte vatanım orası, unutamam Bayburt'u. Bayburtlu yan Bayburtlu, dolması var kurusu. Bayburtlu yan Bayburtlu, dolması var kurusu. Sanma giden unuttu, nasıl unutan Bayburt. Sanma giden unuttu, unutamam Bayburt'u.
Evet sevgili izleyenler, gezdikçe görüp, gördükçe yeni yerler, yeni insanlar, yeni yerleşkeler ve yeni firmalar da tanımaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu haftaki durağımız Doğu Karadeniz'in incisi, şirin mi şirin, güzel mi güzel Bayburt'tayız. Ve yanımızda çok değerli bir ses var. Yemin edin böyle bir ses yok.
Muhteşem.
Doğru mu Fatma?
Muhteşem. Bize de okuyacak.
Şöyle küçük küçük, şöyle programa başlamadan önce şöyle küçük bir şey isteyelim.
Tabii ki. Enerji içeceğimiz de güzel.
<laughs> Şimdi dur. Bayburt'tan da, Bayburt 69 enerji içeceğinden de önce bir bahsedelim.
Bayburt'ta.
Tamamen global bir firma, tamamen yerli bir firma. Bayburtlu ağabeyimiz Almanya'daymış. Bu işi orada yapıyormuş. Ama demiş ki kardeş yeter, ben Bayburt'a gideceğim. Bayburt'a hizmet etmek istiyorum. Türkiye'ye hizmet etmek istiyorum demiş ve gelmiş buraya Bayburt'a tesisini kurmuş. Şu an 105 kişi ekmek yiyor. Akabinde hemen yanında bir üretim tesisi başlayacak. Toplamda totalde 700 insan Bayburt'ta ekmek yiyecek. Mükemmel bir şey bu ya.
Süpermiş.
Öyle değil.
Çok yorgundum, içtim kendime geldim.
Süpermiş.
Programa başlamadan önce içtik. Ama iklima her gün gelir burada içilmiş ama bir ses vermiş Cenab-ı Allah. E hadi buyurun dinleyin.
Bir sandığım vardır sırmadan telden, bir çift yavrum vardır tomurcuk gülden. Nasıl ayrılayım gül yüzlüm senden, seneler seneler kötü seneler.
Ya senin ağzına yüreğine sağlık.
Bravo.
Yemin ederim mükemmel bir ses.
Muhteşem.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Allah yolun, bahtın, izin açık etsin.
Yüreğine sağlık.
Ama Bayburt 69'la beraber.
Tabii ki.
Ve sen bunu yanına al, içe içe git, bırak Türkiye'yi.
Sesimizi açalım.
Bir dünya seni dinler.
Evet.
Bak ben sana ama bundan içeceksen her gün bir tane.
İçeceğim her gün.
Sabahtan aç karnına.
Her gün içeceğim, her gün.
Sabahtan aç karnına.
Her gün içeceğim, vallahi içeceğim.
<laughs> Evet sevgili izleyenler, Bayburt 69 Enerji İçeceği sponsorluğunda Bayburt programını başlatıyor.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım galaba, bugün başım galaba ellere vay. Bugün başım galaba, bugün başım galaba.
Selamun aleyküm ağabey.
Aleyküm selam.
Ne etsen?
Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Sağ olasın.
Sizleri gördük, bu memlekette daha iyi olduk. Allah cümlemizden razı.
Nerelisin?
Bayburt.
Bayburtlusun, yerlisi.
Bayburt'un içinden. Siz nasıl Bayburt'u gezebildiniz mi?
Muhteşem, çok güzel, çok beğendik.
Bayburt'u beğendiniz mi?
Öyle mi?
Çok beğendik.
Eyvallah, sağ olun. Ama Bayburt'a gelen yüzü güler, sağlığı, huzuru, sıhhati bulur. Bayburt'a gelin, gezin, görün.
Vay. Ellere hanımı canım ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Hele hele hele.
Nereden geldiniz?
Bayburt.
Burada mı oturuyorsun?
He.
Sıcak desem biraz he.
Ne sıcak.
Terlemişsen. Git bir çay iç de kendin gel.
Terledim. Olsun. Ne konuşturursan, ne sor?
Ne bile soruyoruz işte, muhabbet sohbet.
Nasıl bir şey soruyorsun?
Çay iç işte diyelim de terlemişsin.
Ben size de söyleyeyim.
Tamam gelir ağabey bize de söyler. Ağabey siz nereden geldiniz?
Selçuk'tan, biz İstanbul'dan geldik, misafiriz.
Vay canınızı yiyeyim.
Vay ben senin canını yiyeyim Ezoğlu, ben seni sürekli kontrol ediyorum.
Bayburt'a geldiniz.
Bayburt'a, İstanbul'dan Bayburt'a geldik, Hacıoğlu köyündeyim.
Özlem giderdiniz mi?
Nasıl giderim ben? Burası bir cennet, cennet. <laughs>
Cennete hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Peki cennete gelebilmek için ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım?
Önce Bayburtlu olmak lazım.
Birinci Bayburtlu.
Başka?
Adama sormuşlar ki kardeşim demiş, dünyada kaç tane kutsal toprak var? Ben de dedim 3 tane var. Mekke, Medine, Bayburt. Başka çare yok.
<laughs> De hadi kendinize iyi bakın.
Çıkrığın urganıyam, al üstüm yorganıyam. Anam beni büyüttü el kızı kurbanıyam. Anam beni büyüttü el kızı kurbanıyam. Çıkrık benim, tel benim, kahyan mıdır el
Burada da Bayburt hatıraları var. Öküz arabaları, küçük siniler, eskiden bunlarla yapardık hamur işlerini falan.
Allah. Eski
Eski beşikler görüyorsunuz arkadaşlar. Annelerimiz bizi bunlarla büyüttü. Neysen dede?
Neydi? Sen iyi hamdolsun.
İyi misin?
Ben Akturan köylüyüm.
Bayburtlusun, Akturan köylü.
Bayburt'un Akturan madenden yukarı düşüyor.
Köyünüze de gelmek isteriz bir gün. İnşallah.
Gelin buyurun gelin, misafir yaparım.
Allah razı olsun.
Hı.
Bugün Bayburt'u gezdik, dolaştık. İnşallah köyünüze de geliriz bir gün.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun dede.
Ne sen gelin oldun ne ben güveyim.
Neneye iyi bak neneye.
Cumbullu cumbullu aslanım aslan. Ne sen gelin oldun ne ben güveyim. Cumbullu cumbullu.
mi? Neydi siz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereye gidiyorsunuz?
Telefoncuya, çarşıya işimiz vardı.
Köylü müsünüz?
Yok, şehirli iş.
<laughs> Nereli? Bayburtluyum.
He, tamam hadi işimiz var.
Semele usandım bilemedim bu yavru kuşlar.
Can ulan can.
Ölmezdim bu toprağa girince mezarıma tez kasıyın gelsin.
Tamam, daha gelmiş.
Hadi görüşürüz.
Bayburt döneriyle meşhurdur. Dönerimiz organik dana etinden olup Bayburt'un dağlarında yetişen kekiğimiz, güzel baharat çeşitlerimizle aroma edildikten sonra salamurada bekletip bir gün sonrasında kullanıma hazır. Bayburt'a tüm Türkiye'yi bekleriz.
Cumbullu cumbullu aslanım aslan, anadan geçilir yardan geçilmez. Cumbullu cumbullu aslanım aslan, cumbullu cumbullu aslan cumbullu.
Bayburt'un ince yolunda yolunda.
Ben öyle diyemem. Ben öyle bir şey yok.
Bilmeyeceğim mi? Ya hiç sen köylerde düğünlere gitme.
Çok oynadım. Ama demem türkü.
Sen sadece halayda gittin geldin o yani. He?
Türkü demem.
Ağabey Bayburt.
Soru varsa sorar, cevaplarım.
Peki Bayburt'u söyleyeyim sana.
Sor bakayım.
Nasıl bir yer Bayburt?
Bayburt mükemmel bir yer. Yani doğasıyla, insanıyla, şehriyle,
Yapısıyla, coğrafyasıyla.
Aynen öyle. Kalesiyle, turizmleriyle görüyorsun bak kaleye bak.
Heybete bak ya. Eyvallah.
Sorguyla, döneriyle, tavasıyla, kıymalısıyla en meşhur olan yer.
Yani yok yok.
Aynen öyle. Gelsin görsünler vatandaşlar. Gurbetçilere sesleniyorum.
Seslen, seslen.
Buyursun gelsinler. Buyursun gelsinler.
Gelin de görün Bayburt'u.
Gelsin görsünler değil mi?
Kendine
Dillilo dillilo, dillilo dillilo, kız dillilo dillilo, dillilo dillilo.
Bayburt'un neyi meşhur?
Döneri. İhram. Lavaş. Lord olması.
Vay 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 vay.
Falan döken karlıdır, dadaşım şalvarlıdır. Buralarda yar seven yürekten yaralıdır. Buralarda yar seven yürekten yaralıdır.
Evet sevgili izleyenler, gezdikçe görüp gördükçe yeni yerler keşfetmeye devam ediyoruz. Bayburt'un güzel mi güzel Şirin ilçesi Demirözü'ndeyiz ve belediye başkanımız Sayın Arslan Bey ile beraberiz. Başkanım, Demirözü'ne deniz getirmişsiniz.
Evet. Öncelikle hoş sefa geldiniz. Demirözü'ne böyle güzel bir belediyemizin sosyal tesisiyle beraber 6 kilometre uzunluğunda 1 kilometre genişliğinde bir barajda böyle sosyal tesis oluşturduk. Doğal bir ortam oluşturduk. Şimdi nasip olursa da gelecek ay hazırlığını yapmış olacağız. Zipline ismini verdiğimiz veya dev salıncak ismini verdiğimiz midilli atlar olacak burada.
O süper valla.
Vatandaş geldiğinde şükürler olsun.
Hizmette sınır yok başkanım.
Millet, devletimiz var oldukça bizler hizmete devam edeceğiz böyle.
Vallahi Sevgili izleyenler, sizler de Bayburt'a gelip mutlak ve mutlak Demirözü'ne uğrayın. Belediye başkanımızın da misafiri olun. Gelin bu güzel yerleri görün, tekne turuna çıkın, kamp yapın, konaklayın, piknik yapın, mangal yakın ve gününüzü burada en güzel şekilde geçirin. Başkanım, son olarak söylemek istediğim şey var mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri programımızı ilgiyle takip ediyoruz. Takip etmeye de devam edeceğiz. Dediğiniz gibi bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Müşteri değil misafir gözüyle bakıyoruz. Herkesin başımızın üzerinde yeri var.
Evet sayın seyirciler, şu an Bayburt'un İmaret Kafe Sosyal Tesislerindeyiz. Gördüğünüz üzere Bayburt ayaklarımızın altında muhteşem bir görüntü. Bayburt'a geldiğiniz zaman da mutlaka İmaret Sosyal Tesislerine de uğramayı unutmayın. Sahibi Nihal Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz Bayburt'umuza.
Hoş buldum.
Bayburt şirin, güzel, havası güzel bir memleketimiz. Tüm gurbetçilerimizi bekliyoruz. Burada her türlü organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Düğün, nişan, kına, doğum günü, evlilik teklifi, her türlü organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Herkesi bekleriz.
Vur destiye gümlesin haşirin nar ağacıyam Arif.
Avrupa'da yılın müzesi seçilen Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ndeyiz. Diğer adıyla Beşpınar. Eski adıyla Lorihan. Burası konaklama için yapılan bir yer. Şimdi biz içeriye gireceğiz. Bu Kenan Yavuz dediğimiz kim diye tanıyacağız. Kenan abiyle röportajlarımız olacağız. Kamera beni takip et.
Haşirin, haşirin nar ağacıyam kesmede.
Gel abi. Kenan abi de bizi vallahi orada elleri boynunda bekliyor. <laughs> Cansın abim. Selamun aleyküm. Kenan abi selamun aleyküm.
Aleykümselam Arif kardeşim, hoş geldin, sefa geldin.
Vay hoş bulduk. Vallahi çok güzel manzara, mükemmel bir yer. Avrupa'da yılın müzesi.
Evet, bu sene biz 2021 yılında Avrupa Müze Forumu tarafından verilen dünyanın en prestijli ödüllerinden Avrupa'da Yılın Müzesi Kültür Mirası başlıklı Stiletto ödülünü aldık ve Avrupa'da Yılın Müzesi olduk. Dolayısıyla çok mutluyuz.
Ya bu çok büyük bir başarı ya.
Evet, yani 90 müze arasında Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinden müzenin yarıştığı müzeler arasından sıyrılarak birinci olduk.
Hem Türkiye için
Ülkemizi Yurt dışında temsil ettik. Ayrıca Avrupa'nın çok önemli basın ve sanat kuruluşları tarafından da dünyada bu yıl gezilmesi gereken 7 müzeden biri olarak tavsiye edildi.
Sevgili izleyenler, Türkiye için büyük bir başarı, Bayburt için büyük başarı, Larihan, doğru mu? Loruhan. Loruhan için büyük başarı, aynı zamanda Kenan abi için büyük bir başarı.
Estağfurullah, evet, çok güzel. Köyümüzde bir müze yaptık. Yani köyümüzde bir sosyal sorumluluk projesi. Benim doğup büyüdüğüm topraklar bunlar Arif. Ben bu köyde doğdum, büyüdüm. Üniversiteyi bitirinceye kadar burada çiftçilik yaptım. Annemle, babamla, dedemle, ninemle. Dolayısıyla doğduğum topraklara
böyle bir miras bıraktın.
Borcumu ödemek için bu projeyi gerçekleştirdik. İçinde bulunduğumuz alan 15.000 metrekarelik bir toplam alanımız var. 26 tane farklı mekanımız var. Biz köylerden topladığımız taşlarla ve ahşaplarla inşa ettik bu mekanları. Dolayısıyla dünyada bu kadar büyük yaşanmışlıktan hareket ederek moloz taştan yapılan ilk müzeyiz. Eşimiz benzerimiz yok.
Ya vallahi süper. Kenan abi anlattıkça ben duygulanıyorum, kabarıyorum böyle. Çünkü Anadolu insanı bir şeye kafayı taktı mı başarıyor.
Kıza dolaştım yar yar, ergen kıza dolaştım yar yar. Ergen kızın nesi var yar yar, ergen kızın nesi var yar yar. Koynunda memesi var yar yar, koynunda memesi var yar yar. Hele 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 hele. Ba gel bostana gel mavilim incilim yar yar. Zülüfün destele gel mavilim incilim yar yar. Eğer anan vermezse mavilim incilim yar yar. Yalandan xəstəlen gel mavilim incilim yar yar. Eğer anan vermezse mavilim incilim yar yar. Yalandan xəstələn gel mavilim incilim yar yar. Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişem ki 13-14 çağlarında. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Hele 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 hele.
Semavarı alıştıram, maşayla karıştıram, küstürmüşem barıştıram. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme.
Bayburt çok güzel.
Çok güzel. Gezdik, gördük, aha da gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Orası sürpriz. Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Hadi yolumuz açık olsun.
Tercan Erzincan yolu, Tercan Erzincan yolu, masamız rakı dolu, masamız rakı dolu. Oy desinler, desinler, vay desinler, desinler seni de bana versinler Erzincanlı desinler. Oy desinler, desinler, vay desinler, desinler seni de bana versinler Erzincanlı desinler.